Ben Blox Fruit'i bırakabilirim. Nedeni bir tane PvP'de bu da kaybettim. Tabi öyle değil, yanlış anlamayın. Eğer kazansaydım PvP'yi adam bana verecekti. Kazanıyordum. Tabi adam da 1800 level falandı. Kazanıyordum. Canı çok azalmıştı. Başka max level bir gelip beni öldürdü. Tabi karşı adamı da öldürdü. Adamın canı öyle azdı ki. 1000 falan kalmıştı. Bir vuruş yapmaya çalışıyordum ona. Adam öldürdü. Sonra da sinirlenip çıktım. Yani burada bu da kaybettim. Bu da dedim de yani oyundaki en iyi kaşar, en güçlü meyve. Yani belki bırakabileyim, onu söyleyeyim burada. Ve bugün başka hiçbir video atmayacağım. Bu sadece açıklama videosuydu. Görüşürüz. Bay bay.